yirmi bir yıldır Osman Bölükbaşı'yı Kırşehir'de anmak ve onu yaşatmak için ne yazık ki adımlar atılmadı. Şimdi Osman Bölükbaşı Caddesi Kırşehir'in bir caddesine verilse kötü mü olurdu? Olmazdı. Peki yirmi bir yıldır Kırşehir'de belediyelerden kimler gelip kimler geçmedi siyaseten? Çok açık ve net Osman Bölükbaşı söyleyeceğini söylemiş ama söyleyeceğini söyledikten sonra yine gitmiş. Sonuçta Osman Bölükbaşı'nın dedikleri çıkmış. Ama ben diyordum ki Türkiye'nin başına bunu Tayyip Erdoğan'ı kim bela etti? Suçlu bulundu. Büyükelçilerle görüştürmüş. Mustafa Bubin'le görüştürmüş. Ona cesareti vermiş. Onun yolunun açılmasını sağlamış. Daha sonra o bundan alacağını almış. Daha sonra da Osman Bölükbaşı'nın söyledikleri çıkmış.